Heh, hayırlı işler. Hadi bakalım. Sen şimdi ne tarafa gidiyorsun?
E, işte şöyle...
Ha, öyle de yani semt olarak?
E, işte Levent, Maslak hattı.
Niye güzergah bazında konuşuyoruz onu anlamıyorum yalnız. Gelmeyeceğim ziyarete, merak etme Cem. Ne varsa o ofiste benim görmemem gereken. Meraktan soruyorum yani Maslak'ın ne tarafı?
İçi? Ya sevgilim ilk günden geç kalacağım işe. Hadi al bak bu iş yerinin telefon numarası. Beni bu numaradan ararsın artık.
Ha tamam işte bu ya. Şunu ver. İyi hadi hayırlı olsun. Her şey çok iyi gitsin. İnşallah. <laughs> Tamam.
Ay.
Hayırdır canım?
Enişte bak bizi çekiyor.
Ha, taktırdılar mı hemen bunları ya?
Hmm. Güzel bir şey ama insana sonrasında hatıra kalır. <laughs> Sen işe mi gidiyorsun?
Evet.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Ey.
Heh, Gaffur gel. Gel. Gel Gaffur. Ee, Gaffurcuğum, e, bu kameralardan apartmanın her yerinde var mı canım?
Kanımca var.
Hmm. Yani hani böyle bahçe kapısının girişinde, merdivenlerin altında, yani her yerde mi? Hiçbir kör nokta falan yok mu canım?
Sebep.
Yani hiç merak ettim.
Sebep.
Hadi canım, iyi günler sana.
Ha canım iyi günler sebep. Yer. Ee, iyi günler Cem Bey.
İyi günler. Bu bir ses kaydıdır. International Trade'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Press nine for English. Finans için biri, pazarlama için ikiyi, ithalat ve ihracat için üçü, genel müdürümüz Sayın Cem Onaran'a ulaşmak için dördü tuşlayınız.
Ay yerim ben genel müdür.
Cem Onaran şu anda telefona cevap veremiyor. Lütfen sinyalden sonra mesaj bırakınız.
Alo, e, Cem'cim benim. E, öyle hayırlı olsun diye aradım. Ondan sonra sen herhalde toplantıdasın. E, çıkınca ararsın. Öpüyorum, hadi bay bay. E, bu arada bu bir ses kaydıdır. <laughs> Hadi öptüm, bay bay.
Aa, baba baba baba. Bu kız Burhan'a kesik.
Ne alakası var abi ya? Börek getirmiş sade.
Sus kız.
Börek mi o? Siyah beyaz olunca görünmüyor. Keşke renklisini taktırsaydık.
Kesik o kesik kesik.
Şşt, dur bakayım. on iki numara eve adam mı atıyor? Adam da eli kolu dolu gelmiş ha. <laughs>
Baba o sucu sucu sucu.
Öyle mi?
He.
Ha.
Aha. Aha. Kimse kıpırdamasın. Nefes almayın. Geri. Play. Ee.
Gaffur!
Na. Ha. Canım.
Ya bir yukarı geliver bakayım.
Geliyorum. Yukarıdakiler de bensiz yaşayamıyor baba. Gidiyorsun Gafur.
Olmaz ki ama evladım, gelene gideni sadece siz seyredebiliyorsunuz.
E, Tahsin amca adamlar öyle yaptı. Yani bizim ev ana kumanda. Kaptan köşkü.
Olmaz canım, bizim televizyonun da bir kanalından seyredelim.
Adamları çağırayım.
O da onlar bir hafta sonra randevu verir canım.
Ben takayım.
Sen mi?
Ben takayım.
Becerebilir misin?
Ee, becerebilirim. Ee, şimdi kablo çekeceğiz. Kablo. Video in ver, video out ver. Oraya sokacağız.
Ay yapabilir mi Tahsin?
Yapabilirim anne. Adamlar yaparken ben seyrettim. Şimdi kameranın video çıkışından dairelerin kablolu yayınına birer kablo çekilecek.
Elinden bir şeyler geliyor canım. Intercom bağlamış diye. E hadi bir dene bakalım.
Ölümüne kalkayız.
Ne dedi ayol?
Canım bırak, deliye taş atma başını yarar. Bırak denesin bakalım, yapsın.
Cem Onaran şu anda telefona cevap veremiyor. Lütfen sinyalden sonra mesaj bırakınız.
Ee, alo Cem, yine benim. <laughs> Üçüncü arayışım bugün. Ee, çok yoğunsun herhalde. Neyse, hadi konuşuruz sonra. Öptüm, bay bay.
Ne biçim bir şirket bu ya? Ne oluyor burada?
Aferin Gafur. İyi günler Cem Bey.
Vay Gaffur, ne haber ya? Ee, ne yapıyorsun böyle alet çantasıyla burada?
Kablo çekiyorum. Ses duyunca geldim. Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç. Bahçeye açılan kapı bu değil mi Gaffur?
Kanımca evet.
Ben daha önce hiç gelmemişim buraya. Hani şöyle bir bakayım dedim. Nasıl? Buralara da güvenlik kamerası yerleştirdiniz mi canım?
Yok, buraya takmadım.
Güzel. E hadi Gaffur, kolay gelsin. Görüşürüz canım. Haydi bakalım.
Öyle. Ya bu hıyar ne yapıyor burada? Ya Allah Allah. Allah Allah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.